Herkese merhabalar, ben Eren. Tekrardan yeni videoma hoş geldiniz. Şu anda bu videomu izliyorsanız tahmin ediyorum ki e, Türkiye'de halihazırda üniversiteyi bitirmişsinizdir ve bir iştesinizdir. Ya da henüz üniversitede okuyorsunuzdur, üniversiteye gireceksinizdir ve mezun olduktan sonra Türkiye'de bir iş hayatına başlamayı düşünüyorsunuzdur. Ama bir yandan da Kanada'ya gelmeyi istiyorsunuzdur iş yolu ile. O zaman bu video tam size göre. Sizler için bu konu hakkında uzun bir süre araştırma yaptıktan sonra immigration nokta c a diye bir web sitesine denk geldim. Her ne kadar bana Kanada'nın resmi web sitesi gibi gelmese de açıkçası oradaki bilgiler bana güvenilir geldi. Bir yandan da çok fazla kısaltma ve terimler kullanmışlar. Bir bakımdan da o yüzden anlaması biraz zordu benim açımdan web sitesindeki anlatılanları. Ama sizler için ufak bir özet yaptım. Bu arada sizler için verdiğim emeklerin karşılığı olarak bu videoyu beğenip eğer hala da kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Haydi o zaman gelin başlayalım. Türkiye'deyken Kanada'da nasıl iş bulursunuz? Kanadalı işverenlerin uluslararası çalışanlara ulaştığı iki tane program var. Bir tanesi Temporary Foreign Worker Program, yani T F W P diye kısaltılıyor. Türkçe'ye çevirirsek de geçici yabancı işçi programı. Diğer bir program ise International Mobility Program, kısaltması I M P diye geçiyor. Türkçe'ye direkt çevirirsek biraz saçma oluyor ama hani uluslararası e, mobilite, yani gidip gelmeli bir program tarzı diye düşünebiliriz. Açıkçası bulduğum bu web sitesinde, tabii ki buna siz de açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Daha detaylı bir şekilde bu programların ne olduğunu açıklıyor. Ama ben kafa karışmaması için ve videonun uzamaması için anlatmayacağım. Zaten isimleri ne olduğunu az çok anlatıyor. Bakmakta olduğunuz iş dalının Labor Market Impact Assessment, yani kısaca L M I A. Anladığım kadarıyla bu belge yurt dışından gelen çalışanların ne gibi iş dallarında çalışabileceğini Kanada devletinin görmesi için doldurulması gereken bir belge. Bu belgeyi işverenler dolduruyor sizler için. International Mobility Program, yani I M P, bu kategorideki işler için L M I A belgesini doldurmaya gerek olmuyor. Fakat Temporary Foreign Worker Program, yani T F W P programında işverenin bu belgeyi doldurması gerekiyor. Ve bu L M I A belgesi Kanada devletinin bir departmanı olan Employment and Social Development Canada, yani E S D C tarafından değerlendiriliyor. Sizin işvereninizin göndermiş olduğu bu belgeyi Kanada'nın bu departmanı kabul etmesi için başvurduğunuz iş için hem yurt dışından bu iş için bir çalışan gerektiği ve o işi hiçbir Kanada vatandaşı ya da oturum izni olan kişinin yapamadığını, yapmadığını göstermesi gerekiyor. Yani sizin başvurmakta olduğunuz işi halihazırda ne bir Kanada vatandaşının ya da oturum izni olan kişinin yapabildiğini, yapmak istediğini ya da başvurup onay alamadığını göstermesi gerekiyor. Eğer bu iki kriteri sağlıyorsa sizin başvurduğunuz iş, kabul alma ihtimaliniz yüksek oluyor.
Şöyle bir şey de var. Pandemiden hemen sonra Kanada devletinin çıkarmış olduğu bir yasaya göre iş alımlarında Kanada vatandaşlarına ve oturum izni olanlarına öncelik verilmesi gerektiği konusunda bir yasa çıkmış. Yani sizin Türkiye'den başvurduğunuz işi kabul almanız için önce halihazırda Kanada vatandaşlarının ve orada oturma izni olanların o işe girmesi gerekiyor ki eğer açıkta bir pozisyon kalırsa sizin başvurduğunuz iş dalında ki siz sonra o pozisyona kabul alın. Burada tamamen kendi düşüncelerimi söylüyorum bu konuda. Biraz mantık yürüttüğümüz zaman Kanada'daki otuz milyon kırk milyon kişi bitecek, bir kenara gidecek ve bu iş için Türkiye'den Ahmet, Mehmet, Ayşe her neyse onu getirtecekler. Açıkçası bu bana çok da mantıklı gelmiyor. Çünkü Kanada vatandaşlığı olan ya da oturum izni almış olan bir kişi bildiğiniz gibi çok fazla başvurup sürecinden geçiyor. Express Entry sistemine göre puanlandırılıyor ve o puanda yüksek olan kişiler oturum izni hakkına uygun görülüyor. Yani bu tarz kişilere öncelik verilmesi daha normal. Çünkü Kanada'nın tam istediği kişiler bunlar. O yüzden onlara öncelik verildikten sonra Türkiye'deki, Yunanistan'daki, Avrupa'daki, Afrika'daki, Asya'daki diğer ülkelere sıra gelmesi bana çok pek de mümkün gelmiyor açıkçası. Bu son söylediklerim biraz hoşunuza gitmemiş olabilir. Peki ama hala Kanada'ya gelmek istiyorsanız nasıl gelebilirsiniz? Yine burada söyleyeceklerim kendi görüşlerime göre doğru olabilir ya da olmayabilir. Türkiye'de halihazırda çalışmakta olduğunuz şirketin Kanada ile bir ortaklığı ya da bir bağlantısı, anlaşması varsa belki bir şekilde ayarlayıp bu çalıştığınız iş yerin Kanada'dan ortaklığını kullanıp belki Kanada'ya gidebilirsiniz. Ya da direkt Kanadalı bir şirketin Türkiye ofisinde işe girebilirsiniz. Bu sayede ilerleyen zamanlarda yükseldiğiniz zaman işinizde belki Kanada'ya sizler de gidebilirsiniz. Ya da Kanada'ya gitmenin en kolay yolu olan ama bir o kadar da pahalı olan eğitim yoluyla Kanada'ya gidebilirsiniz. Zaten halihazırda izlediğiniz ya da benim gördüğüm kadarıyla Kanada'ya gelmiş pek çok kişinin yolu üniversite ya da kolejden geçiyor. Bunun sebebi de Türkiye'den almış olduğunuz diplomanın Kanada'da bir geçerliliği olmaması. İsterseniz Türkiye'de ODTÜ'den mezun olun, Boğaziçi'nden mezun olun ya da daha iyi bir özel üniversiteden mezun olun. Hiç fark etmez. Halihazırda almış olduğunuz diploma ile ne yazık ki Kanada'da bir işe giremiyorsunuz. Günümüz kurlarında biliyorum bu çok pahalıya geliyor açıkçası. Ama sizler de bu çok tercih edilen ve en kolay olan yolu tercih edebilirsiniz. Yine bu konuda ne düşündüğünüzü yorumlarda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ha, bu videoyu izleyen herkesin bir Kanada hayali var biliyorum. Ama Türkiye'den Kanada'da bir iş arayarak gelmek pek de mümkün görünmüyor açıkçası. Ama eminim ki bir gün mutlaka yolunuz Kanada'ya düşecek. O yüzden umudunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin. O zaman bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.